Herkese selamlar tatlış minnoş ve canım arkadaşlarım. P R sohbetlerine hoş geldiniz. Yine mükemmel bir konuyla karşınızdayım. Çok güzel bir konu, umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like butonuna basın, abone olun, yorum atın. En az beş arkadaşınıza on da olabilir, abone edin arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. İyi ki varsınız. Çok teşekkürler. Öncelikle şu konudan bahsetmek istiyorum. Tam olarak P R konusuna girmeden önce. YouTube kanalını açmadan önce bir araştırma yaptım. P R üzerine açılan kanallar var mı? Varsa ne sıklıkla video atıyorlar? Ya da P R ile ilgili videolar var mı? Gibi bir araştırma yaptım. Ve sadece P R üzerine kurulu pek bir fazla kanal göremedim. Neredeyse hiç göremedim. Dolayısıyla benim kanalımın amacı da P R olduğu için benim değerimin bilinmesi gerekiyor arkadaşlar. Benim değerimi bilin. Lütfen. Ama bilindi mi? Hiçbir zaman bilinmedi falan diyormuşum. <laughs> Neyse. Tamam işte öyle yani arkadaşlar. O yüzden birazcık destek, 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 destek. Bugün tam bir kurumsal iletişim konusuna değinelim diyorum yani. Kurumsal iletişime bir giriş yapalım. Ondan sonra onun alt dallarına bakalım. Kurumla ilgili. Genel olarak örgütlerde üç tür görev tabanlı iletişim etkinliği var. Kurumsal iletişim profesörü Van Riel'e göre yönetişim iletişimi, pazarlama iletişimi ve örgütsel iletişim olarak üçe ayrılıyor. Yönetim kademesi bir kuruluştaki önemli kaynaklara ulaşma ve bu kaynakları elinde tutma kapasitesine sahip kurumdaki tüm çalışanları kapsıyor. Bu kaynakları elinde tutabilen çalışanlar arkadaşlar. Bu sadece üst düzey yöneticileri kapsamıyor. Bir departmanın amirini, onun o departmandaki önemli kaynağı elinde tutan işte şefi, bunları da içeriyor. Mesela üst düzey yöneticiler konferanslarda konuştukları zaman ya da örgüt yani kurum çıkarlarına yönelik yasa koyucularla bir görüşme yaptıklarında örgütün kişiselleşmiş görüntüsünü daha güçlü siyasal gruplara, gruplara sunarlar ve böylelikle örgütün yani kurumun arkadaşlar, örgüt deyince kurum olarak algılayın lütfen. Kurumun imajında ve itibarında çok önemli bir yere sahip oluyorlar. Yönetim iletişimini desteklemek için de kuruluşlar pazarlama ve örgütsel iletişimden yararlanıyorlar. Yani bu üç tane işte pazarlama, yönetişim, örgütsel iletişim birbirleriyle bağlantılı, birbirlerinden destek alıyorlar.
Pazarlama iletişimi birçok kuruluşta bütçenin büyük bir bölümünü alıyor ve ürün tanıtımı, doğrudan posta, kişisel satış, sponsorluk gibi dalları kapsıyor. Bu faaliyetler az ya da çok örgütsel iletişimden destek alıyorlar ve halkla ilişkiler, kamu ilişkileri, yatırımcı ilişkileri, çevresel ilişkiler, kurumsal reklamcılık ve çalışan ilişkileri arasındaki uzmanlardan faydalanıyor. Yönetim iletişimi pazarlama ve örgütsel iletişimden destek aldığını söyledik ve bu desteği aldığı zaman kurum çok daha etkili oluyor. Bunun iki sonucu var. Birincisi, yöneticilerin kendi olanaklarının ve sınırlılıklarının farkında olması gerekiyor. İkincisi de kendi iletişimleriyle yönetimi nasıl destekleyeceğini anlamaları gerekiyor. Örgütsel iletişime biraz daha detaylı bakmak gerekirse halkla ilişkiler, kamu ilişkileri, yatırımcı ilişkileri, çevresel ilişkileri kapsıyor ve heterojen olarak dört özelliği var. Bunlardan birincisi e, hisse koyucular, yasa koyucular, yatırımcılar, işte ekonomi alanındaki gazetecilerle olan ilişkileri kapsıyor. İkincisi, örgütsel iletişimin daha uzun vadeli bir çalışma alanı var ve satışı arttırmaya yönelik doğrudan bir amacı yok. Bu maddede birazcık halkla ilişkilere doğru kayıyor. Yani zaten halkla ilişkileri de kapsıyor. Halkla ilişkilerinde uzun vadede çalışma alanı var ve e, kar amacı gütmüyor. Pazarlama kar amacı güdüyor. Üçüncüsü, pazarlama iletişimiyle karşılaştırıldığında örgütsel iletişim, abartı ve gösterişin sınırlı olduğu daha şekilsel mesajlar vermeye, daha net, daha öz mesajlar vermeye yönelik. Dördüncüsü ve son olarak, genel olarak örgütsel iletişim dış, dış katılımcılar tarafından harekete geçirilir. Örgütsel iletişim pek çok kurumda kendi örgüt yapısına göre değişik şekillere bürünebiliyor. Pek çok kuruluşta en çok, en uzla, en uzmanlaşmış örgütsel iletişim biçimleri dış ilişkiler bölümü tarafından düzenleniyor. Mesela finans ya da insan kaynakları yöneticileri genel olarak belirli bir tür iletişimin kendi etkinlik alanlarına yerleştirilirse daha iyi geliştirilebileceğini öne sürüyorlar. Pazarlama iletişimi faaliyetlerinin aksine örgütsel iletişim faaliyetlerinde somut bilgi sınırlılığı var. Örgütsel iletişim için ayrılan bütçeler pazarlama iletişimine ayrılan bütçeler kadar çok açık uçlu değil. Ve iletişim ve itibar kavramlarının daha iyi anlaşılabilmesi için bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İtibar Enstitüsü kuruluyor. Bu enstitünün amacı kurumsal iletişim ve itibar yönetimiyle ilgili bilgilerini daha da geliştirmek, daha da öğrenmek için e, akademisyenlere ya da uygulayıcılara bir dayanışma ağı yoluyla yardımcı olmaktır. Bir diğeri ise yönetim iletişimi. Yöneticiler kurumlardaki temel işlevleri yerine getiren insanlardır, çalışanlardır. Yönetim ise genel olarak diğer kişilerin yardımlarıyla bir görevin tamamlanmasıdır. Bu tanım planlama, koordinasyon, organizasyon ve kontrol faaliyetlerini içeriyor. Yönetim ancak yönetilenlerin rızasıyla yapılır. Yani bir kişi gelip sizi zorla yönetemez. Sizin isteğinizle sizi yönetebilir. Yönetim iletişimi bir örgütteki üst yönetimde çalışan insanların yaptığı bir görev değildir. E, kurumda her çalışanın bir yönetim görevi vardır. Yani şunları yerine getirmesi gerekiyor. Kurum için bunları yapması gerekiyor. Bunlardan birincisi kuruluşun paylaşılan vizyonunun kurum içinde geliştirilmesi. Bir diğeri örgütün liderinin, yani kurum liderinin e, güven sağlanması ve bu güvenin sürdürülmesi. Son olarak ise çalışanların örgütte kendilerini özleştirmeleri gerekiyor. Bu özleştirmenin güçlendirilmesi gerekiyor. Bütün yönetim kademelerinin iletişim kurması gerekmese de üst yönetim bir örgütün çalışanlara ve dış bağlantıları olan örgütteki kişilere karşı bu iletişim kuramayan, e, kurmayan, kurması gerekmeyen e, çalışanlarını bir temsil etme rolünde. Özellikle de C E O'nun manevi ve duygusal olarak özel bir sembolik rolü bulunuyor. Yöneticilerin kurdukları iletişimin etkinliğinin arttırılması, güçlendirilmesi için bir iletişim uzmanına ihtiyaç duyuyorlar. İletişim uzmanının asıl amacı, asıl görevi, örgüt içi ortakların katılımını arttırmanın yanı sıra dış örgütlerdeki hissedarların ya da ortakların örgüt hakkındaki düşüncelerini geliştirmek, düşüncelerini olumlu bir yöne çekmek için e, projeler icra etmek. Kurumun imajı ve buna bağlı itibarı için yönetim iletişimi gerçekten önemli bir unsurdur. Kuruma yönelik genel iletişim stratejilerinin oluşturulması, etik standartların belirlenmesi, etkin bir yönetim ekibinin oluşturulması yönetim iletişiminin unsurlarıdır arkadaşlar. Ve son olarak pazarlama iletişimine baktığımızda pazarlama daha çok ürünlerin satışı, hizmetleri ve markaları destekleyen bir faaliyet biçimidir. Pazarlama iletişiminde tutundurma karma, karması ile halkla ilişkiler karması arasında bir ayrım yapılmaktadır. Reklamcılık iletişim karmasının en önemli e, alt dalıdır. Satış tutundurma, satış temsilcilerini ve dağıtımcıları destekleyen medyadaki reklamların biraz daha üzerine ek faaliyetler olarak düşünülmektedir. Doğrudan postalama Stoelinga tarafından belirli adreslere yönelik yapılan doğrudan tanıtım biçiminde tanımlanır arkadaşlar. Sponsorluk da bir kurumun markasının belirtilmesi karşılığında sportif, kültürel, sanatsal ya da kamunun ilgisini çekecek etkinlikler için bir topluluk, organizatör Ya da kişiyi desteklemek üzere kaynak vermesi, daha çok hani parasal kaynak vermesi olarak tanımlanır. Tutundurma karmasında bütçeden en çok ayrılan pay kişisel satış ve satış yönetimine gider. Bu saydıklarım arkadaşlar pazarlama karmasını pazarlamada bulunan bileşenlerdi. Evet arkadaşlar, bu videoda kurumsal iletişime giriş yaptık ve kurumsal iletişimin alt dalları hakkında bilgi vermeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bol P R'lı günleriniz olsun. Hoşça kalın.